I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path.
Maxi Rider'dan herkese merhaba. Mersin'de sağ olsun e, Mersin Yamaha Coşan Motor'dan bir tane motor e, tedarik ettim diyelim. Henüz daha rodajı bitmedi. E, dedim bir çekim yapabilir miyim? Sağ olsunlar izin verdiler. Onların sayesinde de yeni iki bin yirmi M T yirmi beşi sokaklarda kullanma şansım oldu. Değişen çok büyük özellikler var. E, ilk çıktığı yıllarda böyle çok büyük e, sükse yapmıştı bu motor. Arkamda da birazcık suyun sesi olabilir ama kusura bakmayın artık. Çok büyük sükseler yapmıştı. İşte tipiyle, gidişiyle otuz altı beygirlik bir Naked iki yüz elli C C, on dört R P M çeviren bir devir saati falan derken işte yeni R yirmi beş çıkınca birazcık o gözümüze böyle eski çağ dışı kalmaya başlamıştı. Diyelim ki Yamaha dedi ki R yirmi beşi madem değiştirdik, sırada M T yirmi beş var. Emin olun çok güzel özellikler eklenmiş. Aslında bu değişiklikler birazcık radikal oluyor. Hani seveni de olabilir, sevmeyeni de olabilir diye ikiye ayrılan kısımlar olabilir. Çünkü hani üzerinde ufak tefek dokunuşlar değil, tamamen bir değişime, revizyona gitmiş. Hemen bu değişimlerden en başta söylemem gereken kafa ve depo gövdesi olmuş. Bunlar e, gerçekten de hani çok büyük değişiklikler. Şu gördüğünüz gibi depo aldığı benzin litresi aynı fakat e, tamamen dışındaki giydirme büyümüş. Hatta şöyle bir şey söyleyebilirim. Dizler iyi, o kadar iyi oturuyor ki buraya böyle e, M T dokuz tarzında genişleme burada görüyoruz. İki tane hava girişleri var sağda ve solda. Onlarla birlikte tabii ki de makine daha ciğerli, e, böyle daha zorlanmadan yürümeye devam ediyor. O eski devir saati vardı. Eski devir saatini beğenenler vardı, beğenmeyenler vardı. Artık o da değişti abi. Tamamen e, o iki bin yirmi model, iki bin on dokuz model R yirmi beşin aynı gösterge paneline sahip. Tüm yazılar net bir şekilde okunabiliyor. Ee, üzerinde işte ne ararsan var. Vites göstergesinden benzin göstergesine, e, devir saatinden hızına, işte tüm aradığın özellikler. Bir kilometre kaç litre yaktın, yüz kilometrede kaç litre yaktın, bir litre benzinle ne kadar gideceğin hepsi üzerinde açıklayıcı bir şekilde mevcut.
Sinyal sinyal diyorduk. İşte eski tip sinyaller diyorduk. Artık onlar da değişti. Ee, iki, sadece M T yirmi beşe özel üzerinde L E D sinyallerle gelmeye başladı. Bu sinyaller tabii ki de en üst seviye, en üst kaliteli sinyaller değil ama en azından L E D'e döndü. Ee, çünkü eğer ki almak isterseniz Yamaha'da bunların bir üst segmenti de mevcut. Şöyle bir şey de söyleyeyim size. Ben naked motosiklet kullandım ama M T yirmi beşi şey daha yeni yeni hani birazcık alışmaya başlıyorum. Normalde gidon birazcık e, geniş olur, böyle oturuşu birazcık değişik olur falan derken bunda eskisine göre abi öne doğru eğilmiyorsun. Tamamen dik, daha rahat bir oturuş var. Ben hep şöyle söylüyorum. İşte M T yirmi beş tamam, e, Yamaha ve müdahil markalarda alternatifleri ya da rakipleri vardı diyelim. Ama ben hep e, şunu düşündüm. Yani bir M T yirmi beşin en büyük rakibi bana göre R yirmi beşti. İşte R yirmi beşi yenilediler. E, bir hani bir adım öne gitmişti. Konfor isteyen, birazcık daha rahat oturun, birazcık daha e, hani arkada artçı gezdireyim, rahat rahat gezelim diyenlerin tercihiydi. Ama tipten dolayı kaybediyordu. Şimdi yeni M T yirmi beş gelince R yirmi beşin de koltuğunu sallar mı bilmem. Hani o derece bence yakışıklı olmuş. Önde iki tane gündüz farı var ve altında bir mercek var. Bu merceği artık Yamaha çok kullanmaya başlayacak. Birçok motorunda görebiliriz. Yeni bir sistem bulmuşlar. Ee, bence çok güzel aydınlatıyor. Gece görüşü falan mükemmel. Amortisörleri değişti motorun. Amortisörler e, eskiden eski tip amortisörlerden ters çatal amortisöre döndü. Bunu da en iyi tabii ki de virajlarda ve ülkemizin kaymak gibi yollarında diyeceğim ama değil. Oradan makı atıyoruz. Kaykaylı yollarında gayet güzel bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Arka amortisörünü de geliştirdiği söyleniyor ama hani ben o farkı çok fazla anlayamadım. Bir de en büyük değişiklikler bu M T yirmi beşin arka tarafında olmuş. Eskiden artçı tutama, tutamaçları vardı burada. O artçı tutamaçları artık yok. Hani birazcık daha dik oturuyorsun, ee, artçı sana yaslansın ya da seni tutsun diye mi acaba? Böyle bir şey düşündüm çünkü burada artçı tutamaçlarımız artık yok. Bana göre sesi birazcık daha toklaşmış. Tabii ki de egzozda bir oynama yok ama bence böyle ara borulardan milimlik birkaç oynama olmuş diye hissediyorum. Çünkü sesi gerçekten de tok bir şekilde çıkıyor.
Yine on dört bin devir çeviren, yirmi altı Newton metre torka ulaşan otuz altı beygirlik bir makinamız var üzerinde. Aslında hani yedi bini geçtikten sonra makine çıldırıyor diyoruz ya. E, Maksimum torkunu on bir bin devirde, maksimum gücünü de dokuz bin devirden sonra vermeye başlıyor. Hani en verimlileri üst seviyelerde on dört bine gelene kadar zaten sizi gayet tatmin edecek bir gücü var. üç tane renkle geldi. Bir tanesi mavi, bir tanesi siyah, bir tanesi de e, grili turuncu olan rengi. Gerçekten de üç renkli de çok güzel duruyor. Ben çok beğendim üçünü de. Ve tuş takımları değişti üzerindeki. Hani hassasiyetleri, kal-, tuş kalitesi diye bir şey vardır. Böyle bastığınızda elinizi kaliteli bir şeye değdiğinizi anlayabilirsiniz. Bunda da gerçekten de öyle. Yeni e, R yirmi beşte aynı gidona sahip. Gidondaki tuşlar aynı tuşlar. Ve dörtlü eklendi. En sonunda e, dörtlümüz de var. Hatta dörtlü şöyle de çalışabiliyor isterseniz. Makineyi kapattıktan sonra bile isterseniz dörtlüleriniz yanık bir şekilde bekleyebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Küçük ama gerçekten de çok güzel bir özellik. Üzerindeki lastikler değişti. Artık I R C'ler yok. Dediğim gibi bizim kaykaylı yollarımızda Dunlop'lar birazcık daha iyi iş yapacaktır. En azından I R C'den daha iyi bir lastik olduğunu söyleyebilirim. Hatta şöyle de bir şey ben size bilgi aktarayım. Ben bu lastiklerden bir arkadaşım için almak istemiştim. Fakat Türkiye'de bulamadım. Yani yurt dışı sitelerine falan, hani forumlarına falan okumaya çalıştım. Gerçekten de yurt dışında fiyatlı bir lastik. Hani öyle burada birazcık daha hor görülen bir lastik olmasına rağmen yurt dışında fiyatları gerçekten de hani diğer markalarla hemen hemen eşdeğer. Onun için ben lastiğinin değiştiğine çok sevindim. Gerçekten de çok güzel tutuyor. Abi Naked motorun en büyük özelliği nedir? Kafa hafif olur. İşte böyle aralardan kıvraklık falan çok güzel geçer. Sağa yatırdığımızda ne elimiz değiyor ne de sola yatırdığımızda elimiz değiyor. Gerçekten de bu konuda da başarılılar. Çünkü bazı motorlarda biliyorsunuz sağa yatırınca böyle tam gitmez falan. Bunda öyle bir sıkıntı yok. Ee, iki tarafa da çok güzel tam tur çevirebiliyorsunuz. Ve şöyle bir şey de söyleyeyim. Aynaları hani birazcık daha sivrileştirmiş ama aynalar gerçekten de kolumu falan göstermiyor. Yok. Arka tarafı güzelce e, gayet net bir şekilde gösteriyor. Size birazcık kafadan bahsedeyim. Ee, şöyle hatta yakalım da ışıklarını. İnşallah kameradan da net bir şekilde görünüyordur. Ben bunların zaten yakın çekimlerini de koyacağım. İki tane gündüz led farı ve ortada çalıştıralım makinamızı.
Bir mercek far var. Ee, böyle küçük durduğuna bakmayın. Gerçekten de çok güzel bir şekilde aydınlatıyor. Kafayla ilgili ne diyebiliriz? Şık olmuş, çok güzel olmuş. Şuradaki detaylar çamurlukla falan uymuş. Fakat şuradaki korna e, bence birazcık görüntüyü bozmuş diyebiliriz. Bu kornayı birazcık daha saklayabilirlerdi. Bu motor henüz daha rodajdaydı. Çok fazla zorlayamadım. Ee, zorlamak da istemiyorum zaten. Hani bir top speed ya da ne bileyim bir hızlanma sizlere göstermek isterdim ama e, şu anda bu motorla mümkün değil. Çünkü bir test motoru değil. E, biz sakin kullandık. Yakıt tüketimiyle de alakalı konuşacak olursak zaten ben bu, bu motorun bu bloğuna birazcık aşinayım. E, kullandım da çünkü bir dönem R yirmi beş aldım, iki bin on dokuz model. Sakin kullanımda üç üç buçuk litre arası bir yakıt tüketimi var ve gerçekten de hani o M T yirmi beş R yirmi beş çok yakıyor mevzusunu burada tamamen gale etmiş oluyor. Ama tabii ki de devirli kullanırsanız ve birazcık motoru zorlamaya başlarsanız bu dört dört buçuk litrelere kadar çıkabiliyor. Ee, işte şehir içi kullanımda dediğim gibi üç buçuk litre gayet makul, gayet ortalaması yerinde bir rakam. yüz altmış dokuz kilo ağırlığı var. yüz altmış dokuz kilo e, yola çıktığınızda tabii size bir kuş misali hiç üzerinde yokmuş gibi kayıp gidiyor abi makina. Bir de e, hani zapt etmesi falan da çok kolay. Şehir içi için tam bir canavar diyebiliriz. Aralara girip çıkmada. Ve gidon hafifliği ve tabii ki de e, böyle şanzımanın, debriyajın falan yumuşaklığı on numara beş yıldız. E, ben birazcık aralara girdim. Videolarda koyacağım zaten oraları. Oralarda bile hani böyle bir küçük scooter gibi istediğim yerden girdim, istediğim yerden çıktım. O da yine M T yirmi beşin en büyük artılarından bir tanesi diyebiliriz. Fren, e, fren mevzusuna gelecek olursak artık biliyorsunuz A B S'li olarak geliyor zaten. E, A B S'siz bir model yok. A B S'li olarak geliyor. Ye-, yeni lastiklerle birlikte, e, fren mesafesi de gayet kısalmış. A B S de çok yerinde çalışıyor. Ben gerçekten de frenlerini de çok beğendim. Fiyatına gelecek olursak iki bin yirmi modelin tam olaraktan fiyatını bilmiyorum ama iki bin on dokuzda bu kasa sınırlı sayıda geldi sonlarına doğru. otuz bir bin dokuz yüz elli T L iki bin on dokuz yılının iki bin yirmi kasasının fiyatıydı. Evet arkadaşlar, maxiriderr hesabını Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada daha çok kitlelere ulaştığımız sürece sizlere daha çok çekilişler ve daha çok hediyeler göndermek istiyorum. Ee, etkileşimi bir nevi arttırmak istiyoruz ve yapacağımız en büyük haberleri önceden sizler Instagram aracılığıyla takip edebilirsiniz. Instagram hesabımda şuraya ekledim. Hepinizi Instagram'da bekliyorum.
iki bin yirmi model M T yirmi beş ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Aslında daha çok şey var ama hani üzerine bindikçe sizler de eğer ki test imkanı bulursanız denemenizi tavsiye ediyorum. Oturuş pozisyonu olsun. Hatta şöyle bitirelim abi mevzuyu. Oturuş pozisyonu olsun, gidişi, duruşu, amortisörleri, ya görüntüsü benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de izlediğiniz için keyif almışsınızdır. Hepinize kazasız sürüşler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.